Merhaba sevgili öğrenciler. Pikniğe giden Seval ve ailesi çay demlemek istiyor. Seval yanlarında getirdikleri 1000 mililitrelik çay termosunda 600 mililitre su olduğunu görüyor. Seval termostaki suyun 5/8'i kadar daha suyu termosa ekliyor. Termosun tamamen dolabilmesi için Seval'in termosa kaç mililitre daha su eklemesi gerekmektedir? Evet arkadaşlar, 1000 mililitrelik bir çay termosumuz var. Bunun 600 mililitresi su ile dolu. Seval termostaki suyun 5/8'i kadar daha su ekliyor. O zaman biz 600'ün 5/8'ini bulalım. Bulmak için 600'ü 8'e bölüp 5 ile çarpıyoruz. 600'ü 8'e bölüyorum. 6'nın içinde 8 yok. 60'ın içinde 8. 7 kere 7 kere 8 56. 10'dan 6 çıktı 4. Burada kaldı 0. 0'ı yanına ekliyorum. 40'ın içinde 8. 5 kere 7 kere 5 kere 8 40. Çıkarıyorum. 75'i 5 ile çarpıyorum. 5 kere 5 25. Elde var 2. 5 kere 7 35. 2 de elde 375 mililitre daha termosa su ekliyor. Peki termosta ne kadar su vardı? 600 mililitre su vardı. 375 mililitre daha ekledi. Toplayalım. 0,5 daha 5, 0,7 daha 7, 6 3 daha 975 mililitre termosumuzda su oldu. Peki Seval'in termosa kaç mililitre daha su eklemesi gerekmektedir? Termosun tamamen dolması için termosumuz 1000 mililitre ile doluyordu. 1000 mililitreden 975'i çıkarırsak geriye 25 mililitre daha eklememiz gerekiyor.